Aleyküm arkadaşlar, ben çünkü bir malım. Niye? Döner efsanesini sildim. Ben. Ne yapacağım? Tekrar da başlayamam. Ben de bunu oynayalım dedim. Dönerci kediyi değişiyoruz. Artık yemek yapan kedi. Nasıl fikir? Güzel fikir. Ya sus bir dakika, ben sesimi kısayım. Ya sesim duyulmuyor. Allah belanı versin. Ay şimdi duyuluyor mu? Duyuluyor. Hadi başlayalım. He tamam. He he he. Daha sonra. Bakın ben biraz oynatayım. Çıkın. Dördüncü gündeyim. Görevlerden yapmışım bir tane. Bravo, nasıl becerdim yapmayı? Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bir burger düzgün yapacağız. Biliyorum, reklam izle, reklam izle. İstemiyorum ya. Bu şey veriyordu. Hatırlıyorum. Bir şey veriyordu. He. Buna katmak için bir ağaç veriyordu. Artık ne ara kartladı lan? Dördüncü günde kartladı. Çok keskin dizdim ama param gitti. Ay çok seri ilerleyelim. Aha bu da gitti ha. Al sana iki tane vereceğim. Tamam. Tamam şuraya görüşürüz abla. Şarjım kaç? Hiç bakmadım. Şarjım her gün sınamayı tamam etmeyi unutmam lan. Selam, yarısı sucuklu yarısı sadece peynir olsun ama hiç sos da olmasın. Anın anne. Anladın sen. Hiç sos yok. Yarısı. Yarısı sucuk. Abicim sen bunu nasıl yiyorsun? Sorma sahip de yani. Baba horlama abi. Baba sen horlama sakın. Ay bunu yiyen var mı ya? Sossuz pizza. Oo. Bir bokum yok ha.
Al abi. Benim bir gün. Ne diyor bana? Sadece soslu bir de istiyorum. Yarısı peynirsiz ve yarısı sucuklu. Ana anne. Anne anne anne. Ay öpse dur. Tamam. Ya ben niye buna bastım? Çok sinirliyim zaten. Hiç param yok, yardım edin. Yardım, yardım edin. Param yok. Çok... Of, kaç tur oynayayım hiç bilmiyorum. Çok uzun bir oyun. Eh olmuş ama. Eh olmuş ama. Eh. Merhaba yarın peynirini yarısı salam. Yarı sucuklu. Yarı peynirli yarı sucuklu diyorlar. Ben bunu kaç kere yaptım ya. Her gün bunu yapıyorum ha. Ya ben niye yeni ilerle ödemek zorundayım? Çok sinirliyim bu çocuğu. Bu çocuğu. Çocuğu. Çok sinirliyim zaten. Böyle devam et. Sus lan. Bu ne? Yarısı peynirli ve, yarı, ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Sadece iki dilim lütfen. Aa! Buraya yapacağım bir tek. Çünkü burayı biliyorum. Leblebi yapar mıyım? Abi. Çok sıkıcı. Peki. Evet ben benim pizzamın yarısı bir. Ya ne ne artık cidden bu tekrardan.
Allah belamı versin. Ya o yaşta dede de gelsin. Onu bir kere çıkarttım. Nyam nyam. Nyam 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 nyam. Bir dakika. Dokuz elmasım var. Allah'ım çok otistikiyim ben. Yaşına bal bile. Hadi kış. Bayağı iyi. Oy canım abla. Kurban ola. <laughs> Ne yapayım ben şimdi? Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bundan alacağım. on iki tane kaldı. Ağlayacağım. Ben okuyacağım bak. En başta hamurun var olduğunu bilir ama aradığımda ne geldi peynir mi mu? Bir başka haberimiz ev, evsizlik ve vahşet sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp kalkları pizza adamları. Sponsorumuz en işsiz sandalyeleri tembeli ortamdan tam destek. Her nerede yaşayan yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. <laughs> Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli pizza lütfen. Şimdi bunu şöyle sürelim ilk baştan. Bakın çok bakımını yapacağız bu abinin. Tam ortası neresi? Şura. Şuraya da baş. Şöyle şöyle şöyle. Çok düzgün gitmiyoruz. Dıdır dıdır o dıdır. Para bitti. Okey. Çok ilginç gelmiyor bu yapı. Ya param yok. Ne dedin, pizza güzel mi? Evet güzel. Ay. Bir pizza istiyorum, sucuk olsun ama sosis de olsun. Annen sucuk sosis olsun deseydin.
Buna para gidiyor mu? Buradan yere demedi, o yüzden düz bir balon. Abi ablacığım lütfen der. Uy. on T L'm yoktu. Ay kurbanım. Ne? Gel. Devam ediyoruz. Selam evlat oğlum. Benjamin bana dükkanınıza bahsedeceğim. Merhaba. Bu arada benim adım Jamişa ama herkes bana Jami der. Oy. Sanırım bugün ben bir peynirli pizza yiyeceğim. Ama yarısı biraz sosis ilavesi isteyeceğim. O dilimi yarın kahvaltıya saklayacakmış. Biraz sosis. Peynirli pizza mı dedi? Ama neyse. Ben biraz o tarafa. Öyle daha iyi geldi. Bir klasik etli baharatlı koy. Anladım ben onu. Çünkü hep burada geliyordu eskiden. Koyu olsun dedi bana ne. Bir tane daha. Adam yanlış yollayacağız. Ananı. Abi para. Evet, evet tamam tamam Canım abi, abi. Bu abi zengin oluyormuş. Bu abi bir tane videoda gördüm, zengin olup bize video. yirmi beş, on yedi T L. İçim yanar yanar. Al sana incecik. Al sana incecik abi. Abi sana incecik abi. Abi incecik abi. Abi incecik. Abartmayalım abi. Benim abi. Yedim. Oh. Ondan az param. Ya mantar alacağım. Paraya bak. Bir elmas vereceğim. Aldım, aldım, mantar aldım. Ya şaka mıyım? Üf, ne yapayım ya? O da işte kaldı. Çok üzgünüm. Duvar yap. Ay. Bir T L'miz kaldı. Aldım. İki T L'miz kaldı. Erkekler, pizza bulgular, paslar. Bir başka haberimiz yeni egzersiz modası olan malzemesi posterlarla sırayı bekleme sosyal medyada salıyor. Üf, ne yapayım ya? Çocuklar biraz ben para alıp geliyorum. Durun bir dakika. Başlayalım. Ya ben izledim. Tamam. Ay çok güzel.
Hiç yok. Şaka yapmıyorum. Bakın para hiç yok bende. Videomuzun daha sonuna geldik. Kapatmam lazım. Görüşürüz.